Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da 0.18.0 beta sürümünde yeni PUBG Mobile'da, yani gelecek yeni güncellemede hangi özelliklerin getirileceğini ve hangi silahların getirileceğini göstereceğim sizlere. Öncelikle elimde gördüğünüz gibi Win94 güncellenmiş bir halde elimize geliyor. Pek bir farklılık yok aslında diğerine göre. Sadece ekstra bir mod geliyor. Win94 geliyor ve şu geliyor. Görüyorsunuz. Şu geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Mesela bakın şu an mesela benim 6x'im takılıyor dürbünde. 6x takılırken ortadaki işaret bu şekilde 3. şahıs dürbünsüzde. Ama bunu çevirdiğiniz zaman bu ne işaret olur? Bu da çapraza dönüyor. Nasıl çapraza dönüyor? Yani bunun takılı olduğunu göstermeye çalışıyor size. Bu yeni aldığınız lazerin takılı olduğunu göstermeye çalışıyor. Nasıl oluyor şimdi bu? Bunu da anlatayım. Ayarlardan bunu aktifleştiriyorsunuz. Geliyorsunuz buradan. Ya, gelecek tabii bizde bu. Bakın şu. İkinci dürbün butonu değiştirmesi diyor. Açıyorsunuz onu ve M4'ünde gördüğünüz gibi iki tane dürbün yeri var. Sağ üstte iki tane dürbün yeri var. Buna lazer takamıyorsunuz. Onun kendine özel bir dürbün var. Aha şurada gördüğünüz gibi şu Candid Sight diye geçiyor. Türkçesini bilmiyorum, lanet olsun ki. Bu şekilde dürbün açtınız mesela, diyelim ki çatışıyorsunuz. Şimdi bunun takılı olduğunu anlamanız için çapraz dönmüş bir şekilde geliyor karşınıza bu. Eğer benim kendi dürbünüm takılıysa bu. O lazer takılıysa bu. Bu arada normal lazeri gösterdiğim gibi oraya takamıyorsunuz. Sadece 6x'in yerine takabiliyorum. Şimdi ben burada sprey atıyorum diyelim ki. Atıyorum, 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 hop değiştiriyorsunuz buna, hop bunu alıyorsunuz. Tekrar bunu alıyorsunuz. Nasıl oluyor? Bu çatışma ortasındasınız mesela. Çatışıyorsun. Hop 6x'e taktın. Döndürdün. Vururken değiştirdin falan. Yani bence güzel, yararlı bir şey olmuş. Çünkü siz mesela diyelim ki yakın mesafede bunu kullanacaksınız rakibinize karşı. Geldin. Hop çatışıyorsunuz adamla. Adam kaçıyor. Taktın 6x'i. Taramaya başlıyorsun böyle. Bence güzel. Veya uzak mesafede çatışıyorsunuz. Ses aldınız hemen çevirdiniz böyle. Döndünüz, vurdunuz falan. Veya nasıl olur? Çatışıyorsun, çatışıyorsun, çatışıyorsun. Ses aldın, döndürdün hemen bunu arkaya. Bu şekilde. Hani ne oluyor? Şuradan lazere geçmek yerine bakın. Şuradan ben lazer almak yerine elime. Geçeyim hatta şöyle. Bunu almak yerine bunu 6x'i takılı bırakıyorum. Uzak mesafede çatışacağım zaman ne yapıyorum? Bekliyorum adamın gelmesini. Çatışıyorum, çatışıyorum, çatışıyorum. Hop yakın mesafeye geçiyorum. Buradan böyle böyle böyle. Hadi bakayım. Hassasiyetleri bu şekilde değişiklik yok hassasiyetlerde. Win94 için ayrı bir hassasiyet yok. Bu yeni gelen lazer hangi hassasiyete bağlı? Lazere mi bağlı bilmiyorum onda. Win94 için bir hassasiyet yok zaten. Win94'te sadece dürbün getirilmiş ve şu takılıyor. O zaten takılıyordu sanırım hatırladığım kadarıyla. Dürbünü de bu şekilde yaklaşık bir 3x galiba. Ben bir alacağım bir saniye. Hatta 6x'i 3'e çekeyim.
Şuradan. Nerede bunu? Geçelim şuraya. Şunu 3'e çekelim. Bakın. 3'teyken ne oluyor? Böyle gösteriyor. 1094'te geçelim. 3x, 3x gibi. 3x bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3x bir hassasiyeti var. Damage'inde bir artma var mı? Fazlalık bir damage'inde artma Kar 98 gibi vuruyor mu bilmiyorum ama benim beğendiğim şeylerden biri de bu. Çatışırken hop diğer dürbüne geçip bu şekilde şey yapabiliyorsunuz ama tek bir sıkıntısı var. Dürbünü açtığınız zaman solda 6x gözüküyor sizin de gördüğünüz gibi. O 6x biraz sıkıntı yaratıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni gelen mod var, onu size göstereceğim. Mod şeye geliyor. Kuzey Kutup modunun olduğu bölgeye geliyor. Blue mod ne yazıyor orada? Blue mod yazıyor. Onun dışında bir şey yok zaten fazlalık. Bu nasıl bir şey? Buna bir girmek istiyorum sizinle birlikte. Mor alanda ne oluyor? Canımız mı gidiyor? Canımız mı artıyor? Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Bir saniye. Anlayacağım şimdi. Çözeceğim onu. Bir değişiklik yok şu anda herhangi bir. Canım mı gidiyor benim? Canım gidiyor la. He, mor alandayken canım gidiyor. Aynen şu an bunu çözmüş bulunmaktayız. Bu arada bayağı götürüyor ha. Üçüncü circle gibi falan götürüyor. Şuradan bir şeyler bulacağım bir saniye. Aynen canımızı götürüyor. Diğer moddan farkı bu mor alana girmiyorsunuz. O da ne demek oluyor? Daha fazla kill alma şansınız var. Mesela buradan şuraya atlarsanız mesela buradan adamları daha rahat bir şekilde vurabileceksiniz. Çünkü adama mor alana girmek zorunda, girmemek zorunda. Girerse canı gidecek. Veya enerjisini fullleyip gezebilir. Onun dışında şuralarda gezmek zorunda. Hani kill kasacak birisi için buraları ideal. Rank kasan birisi için de buralarda bir yerlerde lootlanması daha iyi. Çünkü gerçi rank kasamazsınız. Bu eğlence modu, pardon bir saniye. Aynen. Kill kasacaksanız şuraları ideal oluyor. Zaten kill'den başka bir şey kasamazsınız. Çünkü bu puan vermiyor, bir şey yapmıyor. Bakın canımı nasıl götürüyor. Hayvan gibi bir can götürüyor. Alandan çıktığım zaman da canımın gitmesi azalıyor. Bot Bey, Bot Bey ben geldim, ben geldim. Ben geldim. Bot Bey neredesiniz? Her neyse arkadaşlar, şimdi botu aramakla uğraşamayacağım. Gördüğünüz gibi mod bu şekilde. Herhangi bir artistliği yok. Alan gibi işte bu da. Bu da mavi alan gibi bir şey yok. Canımızı azaltıyor. Canımızı düşürüyor. Hatta ben buraya geçtiğim zaman haritanın sağ altına bakın kırmızı oluyor benim o koşan adam işareti mesela. Yok da bir şey yok, artistliği yok yani. Bu kill almak için bir mod. Hani adamlar buraya daha çok gelemeyecek. Genel olarak sizin gezeceğiniz yerler burası olacak kill alırken. Tek hoşuma giden şey o dürbündü benim. O dürbünde loot kasarken buluyorsunuz. Holo gibi, lazer gibi arayıp buluyorsunuz. O dürbünle işte o dürbünü takıyorsunuz silahınıza eğer isterseniz. Takıp çatışıyorsunuz falan filan. Pek bir farkı yok yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Nasıl indirmeniz gerektiğiyle alakalı bir video istiyorsanız da aşağıda beğenmeyi ve oğlum niye atlamıyorsun? Yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben de onu vurdum bu arada. Gideyim bakayım lootunda bir şey var mı? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Belki ona dürbün vardır. Yok. Bay bay.
Yeah.